Hoş geldiniz. Geçen hafta Torunlar GYO hissesiyle ilgili konuşmuştum. Pazar günü AVM'ler de açıldı. Torunlar GYO'nun da portföyünde çok fazla AVM var. Ve geçen yıl AVM'ler zaman zaman kapalı olmasına rağmen, işte pazar günleri genelde kapalı olmasına rağmen her şeye rağmen kar etti. Bu yıl sonu değerleme bilançosunda daha iyi bilanço beklediğimi söylemiştim. Hissenin de ucuz olduğunu söylemiştim. PDD'si epey düşüktü. Hisse de epey düşmüştü. 5 liralardan düşmüştü. Yani 5 liralardan 2.85'lere falan düşmüştü. Hissenin ucuz olduğunu söylemiştim. Hikayesinde olduğunu söylemiştim. Çünkü AVM'ler açıldı pazar günleri. Bu hikayeyle de birlikte hissenin de çok daha düşmesi neticesinde beklenen tepki yükselişi geldi. Geçen hafta söylemiştim. %17 falan gitti. Biraz önce tavandaydı. 3.41 olmuş. Evet, hani bir tavana kilitliyor, bir geri geliyor. Beklediğimiz tepki yükselişi geldi. Hem de endeks kötü gitmesine rağmen yani endeksin çok üzerinde getiri sağladı. Hani bir de piyasa düzelse o zaman asıl coşturacağız ortalığı. Endeks kötü giderken bile böyle kar ettirmesi YouTube kanalımızın ne kadar başarılı bir kanal olduğunu gösteriyor. Ha tabii yanlış anlaşılmasın. Tavsiyem buradan almak değil çünkü hisse epey uçtu. Ha, buradan alan biraz kısa vadede geri çekilme görebilir. Ya tabii yukarı da gidebilir çünkü hisse ucuz. Hikaye de var. Daha da gidebilir ama benim tercihim böyle biraz daha tam dipteki hisseler. Çünkü yanlış anlaşılmasın. Çünkü bazen video yapıyorum işte kanalımızın başarılarını göstermek için bazen işte söyledikten sonra uçan hisseleri gösterme videoları yapıyorum. İnsanlar yanlış anlıyor. Sen uçmuş hisseyi mi öneriyorsun falan diyorlar. Yanlış anlaşılmasın. Torunlar GYO. Buralar dip değil. Kısa vadede beklenen atak geldi. %17 yükseldi. Söyledikten sonra bir hafta içinde endeksin çok üzerinde getiri getirdi. Durumlar bu şekilde. Daha diplerde hisseler keşfettikçe kanalımda paylaşmaya çalışacağım. Takipte kalmanızı tavsiye ederim. Değerlendirebilene para kazandıracak bir YouTube kanalı Genç Borsacı. İzlediğiniz için sağ olun.